Geçtiğimiz hafta oynadığımız Kasımpaşa maçıyla 10 haftadır kazanamamaya son vermek beni çok mutlu etti. Burada kazandığımız 3 puandan daha fazlası benim için önemliydi. Çünkü hem hafta içi bu maçın bilinci, önemi hem de oyuncularımın bu maça hazırlanmaları, daha sonra maç anında yine 1-0 geriye düştükten sonra taraftarın olumlu tepkisi, hemen oyuncularımın oyun içerisinde kendilerini toparlamaları ve devre arasından sonra da bu maçı çok istemeleri, çok coşkuyla oynamaları çok güzel bir atmosfer oluşturdu şehrimizde. Bunu 3 puanla sonladığımız için çok mutluyum. Çünkü geçtiğimiz hafta da söylemiştim, kazanmanın tam zamanı demiştim. Evet, tam zamanında geldi bu galibiyet. Galibiyetten öte sergilenen tutum, maç kazanma duygusu üst düzeydeydi ve şimdi bunu standart hale getirme ve bunu sürekli tekrarlama gibi bir zorunluluğumuz var. Bu hafta da yine çok, çok kritik bir maç oynayacağız. Aynı duyguyu, aynı coşkuyu hafta sonu da sergilemek gibi bir zorunluluğumuz var. Takımın durumu bu anlamda moral motivasyon olarak oldukça iyi. Bu hafta da bu kazanacak tutumu sergileyecek oyuncularım. Yine aynı coşkuyla oynayacaklar ve bu elde ettiğimiz 3 puanı daha değerli kılarak yarışın tam içinde olmak istiyoruz. Evet, bir başlangıç bizim için bu. Önemli zamanda gelmiş bir başlangıç. Belki alt sıradaki takımlara baktığımızda moral motivasyon olarak şu anda en iyi durumda olan takım Balıkesir takımı. Bunu avantaja çevirmek istiyoruz. Yine sonuna kadar o maçı kazanmak ve oradan puan ya da puanlar almak için bu duyguyu yansıtacak ve sonunda da kazanma olasılığını arttıracak takımım. Umuyorum bu hafta da kazanarak avantajlı bir konuma geliriz.
Haydi devam, haydi devam, haydi. Maçtan sonra değil mi?